Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir bakla falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet aldım dostlarım. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine olsun. İnşallah uyumlanırsınız. Güzel enerjiler üstünüzde olsun dostlarım. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, kolektifi niyet alıyorum. Şöyle kim izliyorsa onun hayrına dostlarım niyet ediyorum. Neyse haliniz çıksın bakla falınız arkadaşlar. Şöyle ben öncelikle sizlere arkadaşlar böyle anlatmaya çalışacağım her şeyi. Direkt arkadaşlar yüzüğün içinde bir mavi düğme var. Bir erkek evleniyor. Yakın zamanda evlilik kapısı açılmış. Burada kader aşamasına girilmiş bir süreç arkadaşlar. Yani direkt yüzüğün içinde çıktığı için öncelikle ilişkisel anlamda onu söyleyebilirim. Bir de şöyle baktığım zaman nasipte sanki böyle deniz kenarı bağlantılı biri çıktı. Bakın beyaz düğmenin yanında deniz kabuğumuz var. Bu da kader aşamasında arkadaşlar. Böyle birisiyle bir bağlantı, yollarının kesişeceği bir dönem ya da orayla hani kader bağının olduğu bir süreç olabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımda bir de kocaman bir M harfi var. Bu kaderinizdeki kişinin adında ya da soyadında arkadaşlar. İsmine, soyadına bakın. Evlenecek kişinin adında da arkadaşlar şöyle erkeğe de bakayım. Özellikle L harfi var arkadaşlar. N var isminde ya da soyadında baktığım zaman. Bir de çok belirgin arkadaşlar şöyle noktalı bir harf görünüyor. U, U ya da Ü diyebilirim. Burada baktığım zaman onları görebiliyorum. Ama şöyle bakıyorum, parayı da sanki böyle şansı da yakalayacak. Bakın maddi konuda, parasal yönde de sanki biraz daha böyle şansı evlilikten sonra da açılan biri de olabilir arkadaşlar. Ya da bu dönem size hayır gelecek. Hayırlı bir dönem başlayacak arkadaşlar. Şimdi paranın arkasına biraz şöyle bakalım. Maddi durumunuz şu an evinizle alakalı, evli olan çiftlere, erkeklere de özellikle söyleyelim. Burada işte alakalı bağlantılarınız var arkadaşlar. Ya bir geçiş yapabilirsiniz. Bakın şöyle aşama aşama bir dönem başlamış. Yani meslekle alakalı sorun yaşadıysanız ya da olduğunuz yere beğenmiyorsanız özellikle ya da evden birinin, haneden birinin böyle bir niyeti var ise eşiniz de olabilir. Belki çocuğunuz olur arkadaşlar. Çünkü mavi düğme erkektir. Burada işle ilgili bir değişiklik olacak ya da onun için daha farklı bir yer, odak noktası, düşünceleri şu anda değişebilir arkadaşlarım.
Benim baktığım zaman gördüğümde çok yakın bir zaman gözüküyor arkadaşlar. Bence iki vade. Yani şöyle bakınca iki vade içerisinde 2 ay olabilir, 2 hafta olabilir. Yani uzak bir zaman dilim yok arkadaşlar. Bu insanın işinde başka bir noktaya ya da elindeki fırsatı değerlendireceği bir aşamaya geçeceğini diyebilirim. Şöyle bir bakalım. Evet, biraz zorluklarda yaşamışsınız. Yani sanki böyle sevdiklerinizle iç içe olma isteği var. Daha çok böyle vakit geçirme, zaman ayırma. Sanki bu aralar bir şeyleri böyle ortak yapmak istediğiniz insanlar çıkmış arkadaşlar. Bir arada olmak istiyorsunuz. Ve Ö harfi var arkadaşlarım. İsminde böyle çok sevdiğiniz birinden de haber gelecek. Ö harfi çıkmış bakın. Mor düğmemiz sizin için böyle şans da getirecek bir insan da temsil eder arkadaşlar. İsminde ya da soyadında şuradan bir bakalım. Çevirelim harflerimizi. Burada parayla ilgili bir işinizi halledecek bir insanın desteği var. Y var arkadaşlar. Adında ya da soyadında diyebilirim. Şuradaki harfimde de arkadaşlar U harfi çıkmış. Bir insandan bir iş haberi böyle yerle ilgili olabilir. Sanki böyle sorununuzu çözecek bir hamlenin geleceği gözüküyor. Çok uzak değil arkadaşlar. Bir şeyleri böyle takiptesiniz. Peşi sıra çıkmış. Sanki bir şeyi araştırıyor olabilirsiniz. Yani bu aralar böyle merakta ya da belki de sizi araştıran biri olabilir arkadaşlar. Böyle merak eden, sanki aşama aşama çıkmış. Böyle üst üste şüphe geliyor arkadaşlar. Çünkü şurada biraz sorundur, inanmadığı bir şey olabilir. Ya da inanmadığınız bir konu vardır. Böyle şüphe ettiğiniz bir durum var arkadaşlar. S harfli bir şahısla ya da kişiyle alakalı diyebilirim. Böyle üstüne düşeceksiniz ama arkası bakın güzel, hayırlı. Yani çok böyle içinizi sıkan durumlarla sanki biraz daha böyle yüzleşme yaşayacaksınız ya da böyle oh diyebilirsiniz. Yani ben bunu şüphe etmiştim. Belki hani kandırıldığınızı düşünüyorsunuz. Ya da işte birinin aramasını bekliyorsunuz. Görüşmeden sonra kesik kalan durumlar olabilir. Yani bu sizin biraz içinizi böyle ferahlatacak arkadaşlar. Böyle yaysa, aslan burcuysa arkadaşlar böyle ateş enerjisi var. Çünkü kırmızı biraz daha ateşi de sembolize eder. Yani ateş burcundan birisinin size karşı biraz daha böyle yönelişi diyebilirim. Rahatlamanız var. Belki arkadaşlar bir de böyle ani bir yol gitme durumunuz olabilir. Birinden belki bir teklif gelebilir. Beklediğiniz bir insanın sanki böyle sizi şaşırtması. Deniz kenarı bir yer arkadaşlar. Bir de B harfi çıkmış. Gideceğiniz yerle bağlantılı ya da beklediğiniz biri olabilir. B harfi var. Şehirle arkadaşlar, gitme gelme durumlarınızla alakalı arkadaşlarım. Şurada o gözüküyor. Bakayım.
Biri size ya sert davranıyor arkadaşlar ya da böyle tavırları hoşunuza gitmiyor bu insanın. Yani böyle çok tutarsız, bakın gri düğme çıkmış burada. Yani böyle tutarsız tavırları ya da işte sizin üzülüp üzülmeyeceğinizi böyle düşünmeyen bir insan. Bencil biri arkadaşlar. Yani hareketleri çok hoşunuza gitmeyen biri var burada. Yani böyle bunun tavırlarından dolayı sanki böyle sizin de dengeniz bozulmuş. Yani kafanız şu ara böyle çok sorgulamada olabilir. Yani ne yapmaya çalıştığını kestiremiyor olabilirsiniz bu insanın. Ama aslında kötü bir art niyet değil yani. Gri düğme biraz pus, yani fikirlerinde anlaşılmazlık, belki de hani böyle kendini ifade etmekte zorlanan bir insan diyebilirim. Biraz böyle kalp kırıcı ya da dengesiz hani konuşmalar içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sıkıntıya girebilirsiniz bu konularda. Buna dikkat edin dostlarım. Şöyle inceleyin bakalım arkadaşlar size. Yani böyle çok aslında sürpriz ve aniden gelişecek bir şey de alabilirsiniz. Yani uzun zamandır bir hayalini kurduğunuz, plan yaptığınız bir şeyler olabilir arkadaşlar. Yani sanki tam zamanı gelmiş. Bunun için büyük bir hamleniz geliyor dostlarım. Yardım da görebilirsiniz. Birileri hani böyle aileden size destek de verebilirler. Yani bunun için bir yardım görüp de sanki ufak da olsa hani manevi anlamda da bunu hissederek güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Özellikle böyle teraziyseniz, ikizler, kova burcuysanız arkadaşlar daha kararlı olun. Yani sanki böyle bu aralar aldıklarınızın da daha çok bereketleneceği görünüyor. Yani sizin için olumlu bir süreç arkadaşlar. Ben şöyle kartlarımdan da sizlere çekmek istiyorum. Bakalım ne varsa çıksın arkadaşlar. Şöyle enerji tarotlarımdan. İçinizden bir şeyler geçirin arkadaşlar. Ne yapmanız gerekiyor? Şu anki düşünceniz. Tek bir şeye odaklanın. Sorunuzu sorun arkadaşlar. Bu sizin sorunuzun cevabı gelsin. Bakalım biraz daha yaratıcı olun diyor. Bir cevap daha alalım. Sorunuzun cevabı olsun. Düşüncelerinizin. Kutlama geldi arkadaşlar. Bakın yani yolun sonu aydınlık. Aslında düşüncelerinizi biraz genişletin diyor size. Yani yaratıcı olun. Hani tek bir şeye odaklanmayın, kalmayın. Ve hani böyle niyetinizle alakalı, planlarınızla alakalı sonu çok hayırlı bir kutlama ya da Olumlu bir durum diyebilirim. Sizin için hayırlı. Bu soru çok güzeldi. Sizin için. Diğer içinizden bir soru daha geçin arkadaşlar. Şöyle ne niyet ederseniz, aklınızdan ne geçirirseniz. Burada bir şeylere de dua edin arkadaşlar. Sizin hayatınızın şekilleneceği bir dönem. Belki sadaka verin, bir iyilik yapın. Yani bir şeyleri böyle şekillendirmeye başlayacaksınız ama iyi düşünün diyor. Yani kalbinizi de temiz tutun. En azından biraz daha böyle iyimser olursanız güzel enerjiler çekeceksiniz. Yani olumsuz düşüncelere yer vermeyin diyor şu anda. Diğer sorunuzu geçirin. 3 tane soru soralım arkadaşlar. Aklınızdan geçen sorunun da ne yapmanız gerektiğine cevabı olsun diyelim şöyle. Asabiyet veriyor. Biraz gerilim, asabiye olabilirsiniz. Yani bu konuda uzatabiliyorsunuz. Belki aniden sinir yaparsınız. Tepkiler gösterebilirsiniz ya da karşı taraftan gelen tepkiler sizi yorabilir. Asabiyet verdi ama güzel bitirelim. Bakın gelecekse güzel gelsin diyelim. Düşünmeye ihtiyacınız var. Biraz daha böyle mantığınızın devrede olması gerekiyor. Yalnız kalın diyor arkadaşlar. Bu soruda zaman verin diyor size. Zamanı bırakırsanız sonu daha hayırlı ve istediğinize ulaşacaksınız. İnşallah bütünün, kolektifin adına olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın dostlarım. Allah'a emanet olun.